O G Zigana kuş, her sabah FIFA. Telefon uçak modu en az bir saat. Mevsimlerim hep aynı hava pus, hep aynı drama. Dengede kalmak için bütün çaba. Yaşam ölüm arası otostop. Yaşamak dediğim bir kokteyl, adı da molotov. Tadına alışmadım hala, her yanım yara. Dört yanımdalar yarın yalan, peşimde zaman. Leli ama bak kalbim yanımda leli. Leli köpekler hala kapımda leli. Leli bak kalbim yanımda leli. Köpekler kapımda leli. Leli yalan yapıştı yakama leli. Leli bakamam artık arkama leli. Leli yapıştı yakama leli. Bakamam arkama leli. Uçtum yüksekten uzaya, düştüm cennetten dünyaya. Cehennemden pek bir farkı yok. Resimden aynı fotokopi, her zaman yüksek promil, yine de gözlerim parlıyor. Ah gökyüzü gri ve koltuk taba. Gözlük ikonik, dudakta Joe, elde gin tonic. Gözüm düşer arar, kafam hala o. Bulamadım mana hava.